Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki Nulls Brawl var ya. Arkadaşlar bu Nulls Brawl'ı arkadaşlar bana eğer abone olursanız nasıl yüklendiğini size söyleyeceğim. Arkadaşlar 10 abonede 20 like'da bunun nasıl yapıldığını söyleyeceğim hepinize. 10 abone 20 like olması lazım. Eğer bu videoya 10 abone 20 like gelirse arkadaşlar söz veriyorum ki ne oluyor lan? Arkadaşlar size bu Nulls Brawl'ın şeyini vereceğim. Şimdi arkadaşlar giriyorum bu Nulls Brawl'a. Girdim. Arkadaşlar tamamen hacklenmiş. Şimdi bir girsin. Arkadaşlar asla bir montaj yok.
Let's go, come on, zip zip.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar mesela arkadaşlar süper yıldız diye bir tane arkadaşlar çelik kavşak diye bir harita yok. Süper yıldız diye bir harita var mı? O da yok arkadaşlar bu oyunda. Ve arkadaşlar burada yeni geldi. Arkadaşlar şu savaş kutusu var ya. Unlock all Brawlers diyor. Arkadaşlar bunu açtığımızda bütün karakterlerimiz var. Hatta arkadaşlar Sprout var ya.
Task completed.
Yani oyun sesini bir kısayım. Hatta kapat tamamen. Arkadaşlar yani bu oyun mükemmel yani. Cidden gerçek. Hatta bakın gördüğünüz gibi şu an Bee'nin aksesuarı çıktı, ballı şerbet. Nerede Bea? Heh, buradaymış. Arkadaşlar bütün karakterlerin bütün skinleri var. Gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar böyle böyle göstereyim hepsini zaten. Zaten Jackie'nin ve Sprout'un yok. Sprout zaten daha gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar Koalanita, Pandanita falan filan var. Hemen gösterdim. Pam'in zaten yok biliyorsunuz. Tick'in de yok. El Primo'nun şöyle bütün hepsi var. Bee'nin de. Mr. P'nin Ajan P'si var. Zaten hepsi de o yüzden yani. Gördüğünüz gibi Jackie'nin de var ve gelmeyen Jackie'nin gelmeyen kostümü bile var arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi bunu size gerçek olduğunu nasıl kanıtlayabilirim?
Arkadaşlar bura benim kulübüm. Gelebilirsiniz. Nulls Brawl'daki yani hileli Brawl Stars. Ve arkadaşlar gerçek olduğunu nasıl kanıtlayabilirim? Arkadaşlar burada Supercell ID'ye girme şeyi yok. Mesela şuraya bakın. Burada da yok. Sadece Line'a falan bağlanabiliyorsunuz. Google Play ile giriş yapabiliyorsunuz ama Supercell ID ile kendi hesabınıza bağlayamıyorsunuz ama arkadaşlar böyle önceden gelecek şeyleri falan da yapıyorlar. Arkadaşlar mükemmel. 20 saniye bekletiyor arkadaşlar maça girmeden önce. Çünkü arkadaşlar bazen arkadaşlar oyunun serverları kısıtlı olduğu için bir arkadaşlar 10 tane falan server var. Arkadaşlar oyun oynayan da 320 kişi falan var yani indirip oynayan. Arkadaşlar 10 tane server olduğu için serverdan atılma şansınız olabiliyor. Şu an attı az önce zaten. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sadece yani daha önce hile indirdiyseniz arkadaşlar sadece dostluk savaşında demeyin arkadaşlar. Bu dostluk savaşında da değil. Gerçek savaşta da oluyor. Şimdi bir girsin. Arkadaşlar şimdi gerçek adamların adını göreceksiniz. Arkadaşlar uf, oğlum bu Jack'in ne güzelmiş lan. Bak arkadaşlar Lazım Burnu diye birisi var. Mesela arkadaşlar team yapıyorum. Aynen arkadaşlar bakın team yaptı. Yani Lazım Burnu. Mesela bunların hepsine team yapayım. Bazıları kabul etmiyor arkadaşlar. Mesela şu Cin belki kabul eder. Arkadaşlar yani team yapabiliyorlar. Buradan kanıtı var. Arkadaşlar ben şunu sattım az önce. İstediğiniz karakteri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sadece Jack'in kostümü yeni geldi diye Jack'i almıştım. Yani uzun zaman demeyeyim de bir haftadır falan bununla oynamıyorum. Jackie daha yeni gelmiş buraya. Pardon, Jackie demişim ya. Abi Jesse ile Jackie çok karışıyor da. Şimdi hayır böyle hile olmaz bizi kandırıyorsun falan derseniz arkadaşlar yani gördünüz team yapıyorlar. Yani arkadaşlar bu elmaslar falan arkadaşlar hiç yalan değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi isim değiştirme falan da var. Böyle kazandığınız maçları falan gösteriyor. Arkadaşlar ben aslında Mortis'le bayağı bir maç kazandım ama sistem kendi kendini silebiliyor güncellediğiniz zaman oyunu.
Oyunu da Google'dan çok kolay bir şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Oyunun güncelleme şey geldiğinde ben size güncellemeyi göstereceğim oyunu. Ama oyun arkadaşlar böyle kendi kendine de güncellenebiliyor bazen. Yani küçük güncellemelerde mesela 10 megabaytlık 17 falan megabaytlık güncellemelerde kendi kendine güncelleyebiliyor. Bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Oyuna girmeseniz bile güncelliyor yani. Yani arkadaşlar çok güzel bir hile. Bugün de arkadaşlar bunun videosunu yapalım dedim. Çünkü arkadaşlar video atmıyorum galiba 2 gündür ya da bir gündür mü ne. Arkadaşlar video atmamaya başladım yine. Mortis'le girmek istiyorum şimdi maça. Arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntı var. Bütün karakterleri istediğiniz gibi alabiliyorsunuz ama arkadaşlar bütün karakterlerin bütün aksesuarlarını kendiniz çıkartmanız gerekiyor. Şimdi ben arkadaşlar çok fazla uğraşmıyorum çünkü yani onları çıkartmak için. Çünkü arkadaşlar çıkarsa mesela bir kutuyu açtınız çıkmadı. Bir kutuyu daha açtım çıkmadı. Arkadaşlar 5 tane kutu açıyorsunuz. 5. de çıkarsa çıkar. Çıkmazsa ben gidiyorum. Mesela arkadaşlar yine bir yıldız gücü falan çıktı. Şunu açıyorum. Hala. 5 tane açıyorum arkadaşlar. Sonra maça giriyorum. Arkadaşlar eğer maça girmezse çok fazla denemeyin yani. Boşu boşuna bir dakikanız gider. Yani maça böyle 3 kere falan girmeyi deneyin. Sonra arkadaşlar çok fazla da girmeyin yani maça. Biraz bekleyin 10 saniye falan. Ondan sonra girmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi girdi mesela. Ben bekledim azıcık arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutuları falan açtım. Azıcık bekleyince giriyor. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı.